Çekiyor.
Merhaba, bugün sizlerle beraber YouTube izliyoruz.
Ve evet, oyunun tam burasında ikimizi ekledim arkadaşlar ve artık burada
Shorts'ı geliyoruz. Ve Ceren diye direkt bir tane Türk videosu çıktı.
bir sonraki yoruma geçelim. Bir sonraki yorum. Among Us. Oy, tamam. Among Us ekleyebilirim.
Arkadaşlar durun, birazcık sesimi kısayım.
Evet, oyunda artık bir Among Us var.
Hop şöyle.
Oyuna silme butonu eklendi. Mesela o oyun siliniyor.
Arkadaşlar direkt bir Türk videosu çıktı. Bakın.
Bunun tam tersini yapacağım.
Böyle.
O düğmeye bastığında ban yiyeceksin.
Boş verin.
Tamamdır. Sizi banlayan bir düğme yapacağım.
Yine bir Araf videosu.
Evet, devam ediyoruz. Buraya kocaman bir düğme ekledim ve bu düğmeye bastığımda ban mı yiyeceksin?
Ali Cabbar öf. Öf öf. Ne ateş.
Yoksa başka bir şey mi olacak bilmiyorum.
Abi. Ya Darwin'den Ali Cabbar bu şey mi olur? Öf.
Daha önce hiç denemedim. Belki de sizinle birlikte denerim.
Aga ben neyse beğenek.
Evet, bir sonraki yoruma geçelim. Evet, 3 kişi yorum yapmış.
Cinar TR.
Demişler ki tuşa bastığım için Robux.
Aga be.
Biri de demiş ki bir düğme koyardım ve ona basınca hesaba Robux gelirdi.
Dur bakayım şuna. <laughs> Yorumlara bakıyoruz.
Birisi demiş ki düğmeye basınca tabii ki Robux.
Gumball'un Türklere özel bölümü.
Bu eklediğim düğmeyi kullanabilirsiniz.
Ya aga üzüldüm neyse.
Mesela Bir sonraki yorum.
Samet Karataş abi.
Bari çiğ köfte konuşamadım Allah belanı.
Arkadaşlar Samet Karataş'a abone olun.
Bir sonraki yorum. Bari köftecide çalışsın. Tamam. Bir çiğ köfteci açacağım ve başında Karl Ve evet, işte karşınızda çiğ köfteci Kaan.
Bunun sesi. Arkadaşlar Samet
Çok güzel arkadaşlar.
Karataş abinin kanalına abone olun.
Görünmez köfte restoran.
Bakın Samet Karataş.
Evet arkadaşlar, buradaki satılan köfteler görünmez.
Abone olun.
Bakın ben göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz?
Şöyle.
Ya görünmez köfteci.
Geç geç. Anlamsız bir video.
Bir sonraki yorum.
Bunu ben çekmiyorum arkadaşlar.
Pembe ev. Neden pembe bir
Arkadaşlar Samet Karataş ve böyle bir video.
Bir sonraki yorum. Pembe sandalye. Evet, işte karşınızda kocaman bir pembe sandalye.
Ben bunu izlemek istemiyorum şu anda.
Üstümüz geçelim.
Dışarı çıkmak için hazırlanırım.
Üstümüz iki tane. Bir araba, biri bedava. Evet, çoğu kişi oyuna kendimi eklememi istemiş arkadaşlar.
Evet abi.
O yüzden bir de kendi heykelimi yapacağım. Aynen öyle.
Ben.
Ve evet, hemen buraya kendi heykelimi koydum. <laughs> Umarım buradan aşağıya düşmez.
Aga be neyse.
Bence buradan aşağıya düşerse yeter.
Beşiktaş gizlediler diye ilerlerken.
Evet. Heykelimi Gelin yorumlara bakalım.
Abi.
Bir sonraki yorum.
<laughs> Ben Beşiktaş değilim.
Uçan köpek balıkları.
Abi aga.
Merak neden bir köpek balığının uçan
Abi neden hep Ali Cabbar çıkıyor? Başlayacağım. Ya tamam.
<laughs> Hop. Evet, ama bu köpek balıkları biraz büyük olsun. Ben ne de olsa bu bir uçan köpek balığı.
Goril Faruk abi. Hasan Mustan döndün bugüne.
Bence hepimizin üstünde olmalı arkadaşlar. İşte bu.
Tamam.
Devasa bir uçan köpek balığı.
FIFA oynayan Hasan abi güzel güzel. Güzel abi güzel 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 güzel.
Evet, bence güzel oldu arkadaşlar. Artık onu kapatalım da kafamıza düşmesin.
Güzel.
Evet. Artık üstümüzde uçan kocaman bir köpek balığı var. Hatta yanına bir tane daha koyalım.
Bakın.
Ama o biraz yamuk baksın şöyle. Heh.
Böyle bir video çıktı bakalım.
Tamam. Hop. Tamam, onun soluna bir tane daha koyalım şöyle.
Belki güzel bir videodur.
O da şöyle çapraz baksın.
Hemen bakalım sonra bitirelim arkadaşlar.
Bakın şöyle. Heh. Çok güzel oldu.
O tebrikler Yıldız Şeri.
Evet. Uçan devasa köpek balıkları.
Bir daha gelmeyecek artık.
İşte şimdi oyun Evet.
Barbar Kral Bul. Bende var bunun kostümü.
Ne işe yaradığını gerçekten Evet.
Mini Ninja yok abi bende.
Hatta size
Kırmızı Ejder Jesse yok.
ama gerçekten bunların ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşımın hesabında var bir de o.
Evet. Bu oyunda bizi öldürmek isteyen bazı canavarlar var.
Benim hesabımda yok ama Mustafa hesabımda.
Mesela Patrick Bateman veya Hacı'nın şalgamı veya Elgato.
Arkadaşlar artık bitsin. Bay bay. Herkese iyi uykular.
Bunları hapsedeceğim çünkü bizi öldürmelerini istemiyorum.
Bay bay.